Bir tane bardak istesene şundan koyayım sana da.
Yok çay içeceğim ben ya.
Çok güzel ya, bir hiç aklın kalmasın.
İstemiyorum Samet, çay içeceğim. Sen de şunu iç gidelim hadi.
Ya bırak rahat rahat içeyim gideriz ya.
Ne bok yediğini bilmiyor ha bu herif. Gerizekalı. Ice Wild Shot'ı izlememiş. Orada film çekiyorum diyor.
Ya kuzenim hakkında doğru konuşuyor. Herkes her filmi izlemek zorunda değil.
Bunu izlemek zorundasın. Yönetmensen bunu izlemişsindir. Bu böyle karamel şat şut içmeye toplamış milleti buraya. Embesil ya.
Ya Tufan olur mu öyle şey? Adam bir şey hayal etmiş, bu hayalini kağıda dökmüş, gitmiş bu hayalini birilerine anlatmış. İnsanlar bu hayaline inanmış. Bu çocuk da bir ışık görmüş. Yani bilmiş. Aa! Aa!
Ah! Ah siktir! Samet! Samet iyi misin?
Kuzen Samet iyi misin? Abi nasıl iş yapıyorsunuz ya? Işık şefi nerede? İlgilenin çocuklar.
İyi misin? Samet iyi misin oğlum?
Samet Bey iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Bir şey yok. Kafamı sıyırdı geçti, bir şey yok.
Ambulans hemen, hemen ambulans çağırın.
Nasıl sıyırdı ya? Tam üstüne geldi ya.
Yok yok da ya ka- içecek düştü ya. Kafam önemli değildi, içecek gitti ya.
Boş ver şimdi içecek.
İçmek isterseniz bir tane daha hemen getireyim ben.
Yemin et. Ha? Olur değil mi?
Yani...
Zahmet olmaz değil mi?
Ya sen ne içeceğinden bahsediyorsun? Kafana çarptı, kafana şuraya bak.
Tufan bir şey olmaz. Bir şey içer, biraz içersem çok güzel gelecekmiş bana, tamam mı?
Şey neydi bunun adı? Ben alayım hemen getireyim size.
Tabii şey, Ice'dır, caramello, ne, e, Levent biliyordu ya, şey gidelim.
Ne bileyim ben ya.
Tamam.
Levent!
Samet!
Levent!
Samet!
Levent!
Allah Allah.
Abicim senin o mal asistanın nerede?
Sen düzgün konuşacaksın asistanımla.
Ya arkadaşım ışık bağlamayı bilmeyen asistan mı olur lan? Al asistanı siktir git lan sen.
Sen siktir git.
Ah, hareketlere bak, çık git lan.
Edepsiz herif.
Levent, Levent, Levent.
Samet.
Şu içeceğin adı ne ya onu...
Abi akşam oldu. Işık şefini de kovdun. Ne çekeceğiz abi ya?
Ya tamam abi çektiğimizi ben masada kurguda toplarım ya hadi. Abi, abi şöyle. Oyuncular nerede ya?
Hocam.
Oyuncular nerede şöyle? Hadi abi bakıyorsun suratıma hadi.
Şey hocam ben Samet Bey'in içeceğini ayarladım.
Ya sokarım Samet Bey'in içeceğine ya. Allah Allah. Biz buraya double shot espressolu, badem sütlü, ice white karamel macchiato içmeye mi geldik, film çekmeye mi geldik abi? Hadi son sahne şunu çekelim paydos vereceğim ya şöyle.
White Blonde ne dedi ya en son?
Arkadaşlar geçin yerinize hadi geçin şu yatağa ya.
Duyamadım ki.
Hadi abi. Allah Allah. Hadi hazır mı ses? Kamera.
Bak şimdi action diyecek bak.
Action.
Senin kalıbını sik.
Evet Melis yanaş adama. Yanaşıyorsun. Güzel at elini. Uzan. Sarılıyorsun adama. Evet. Telefonu görüyorsun. Aldatıldığını öğrendin artık. Sinirlendin. Sinirlisin. Tut telefonu. Sıkı tut. Tut. Fırlat.
Aa!
Abi kat. Melis ne yapıyorsun? Elini ayarı ya.
Ablacığım ne yapıyorsun ya?
Ya atla desem atlayacak mısın Melis Allah aşkına ya?
Kalk. Otur, otur.
Bu ne abi?
Dur bakayım şuna, bakayım.
İyi misin?
Bakayım.
Samet.
Aa!
Ya abi ne yapıyorsunuz siz ya? Film çekiyorum ayağına milleti mi tartaklıyorsunuz? Ben bu adamı böyle mi getirdim size? Şuraya bak.
Tamam. Tamam bir şey yok abi bir şey yok. Samet iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Tamam sorun yok ya. Şundan var bir tane içsem düzelecek.
Şöyle ver şunları hemen.
Verin abi. Aç şöyle ağzını tamam.
O değil, o değil, o değil.
Daha iyi misiniz?
Daha kötüyüm abla ya, daha kötüyüm.
Tamam hadi abi. Tamam hadi Samet'in bir şey yok. Hadi çekelim şu sahneyi bitirelim Allah aşkına hadi ya.
Sen dedim.
Hocam.
Hadi saat kaç oldu ya? Hocam hocam ha?
Arkadaşlarınız ekler getirdiler.
Ne ekleri ya?
İyilik ekleri. <laughs>
Ya ben hepinizden çok özür dilerim.
Ya.
Ekler ya. <laughs>
Ya Tufan ya. Vallahi, vallahi çok iyi şaka. Bütün modum değişti. Ya sinirim yere baktı gitti. Çok iyi şaka ha.
Ya ince şakadır ha, herkes anlamaz.
Ya bunu anlamayan davaroğlu davardır ya. <laughs> Diye iyilik keki diyorsun. İyi, tamam koy koy. Koy öyle. Ya Tufan var ya. Yani o ilk tanışmamızda aslında benim kanım sana çok kaydı biliyorsun. Çok sevdim seni. O doğaçlama tiyatroda böyle bir elektriğimiz tutmadı ama sonra dedim ki bu adamda bir şey var dedim ya.
Ya sana bir şey söyleyeyim bak yüzü burada yemin ediyorum. elli kere buna dedim ki şu Levent'le beni bir araya getir. Kafalarımız uyuşuyor dedim yok yapmaz kıskanıyor.
Allah Allah öyle mi dedin ya?
Ya sen bunu bilmez misin be kankacığım?
Kankacığım.
Bak bir de böyle kıskançtır. Küçüklüğünde de böyle kıskançtı bu.
Vallahi.
Ama kuzen abi işte. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Yani.
Öyle bir adam.
Ya, yani kuzeni olmasak alternatifim alınıp satılmak ha.
<laughs> Alıngan da, alıngan da.
Alınır ha. <laughs>
Ay çok iyi tamam. Hadi şu sahneyi çekelim. Ondan sonra paydos vereceğiz.
Hadi. Hadi kalk, kalk adam film çekiyor kalk be.
Hadi, hadi abi. Hadi kalk, kalk, kalk.
Son bir düzeltmemiz kaldı.
Ya git ne düzeltiyorsan düzelt hadi.
Burnun mu? Burnun mu düzeltmesi?
Ya burnun.
Ha?
Yok hayır. E, oyuncularımızı alalım yerine lütfen.
Tufan sen şöyle yanıma gel, yanıma. Hadi al.
Buradayım Levon.
<laughs> Ya ekler ha. Bak ben bu şakayı alırım ha.
Ya al senin olsun nedir ya?
Harbi şaka çok iyi.
<laughs>
<laughs> Ay. <coughs> Evet. <clears throat> Melis'ciğim, telefon atma iptal. Ondan vazgeçtik.